Murat Bardakçı, MİT'e on beş Temmuz'da darbe ihbarı yapılmamış, sadece Fidan'ı helikopterle kaçıracaklar denmiş. Haftalardan bu yana on beş Temmuz'daki darbe girişiminin o gün öğleden sonra bir binbaşının MİT'e giderek yaptığı ihbar sayesinde önceden haber alınmasına rağmen darbeyi önlemek için gerekli girişimlerin niçin yapılmadığı soruluyor. Yazılıp söylenenlere bakılırsa binbaşı A H, MİT'e giderek bu gece darbe olacak demiş. Ama Ankara'daki üst düzey bazı devlet yetkililerinin Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'a dayandırarak anlattıkları ise bambaşka. Binbaşı A H'nin MİT'e darbe yapılacak şeklinde değil, başka bir bilgi verdiği, sadece bu gece helikopterle MİT'i basıp Müsteşar Hakan Fidan'ı götürecekler dediği, o gün akşama doğru Genelkurmay'a giden Fidan'ın da Genelkurmay Başkanı'na darbe ihbarı var demediği, bu bilgi büyük resmin küçük parçası olabilir şeklinde uyarıda bulunduğu söyleniyor. İddia edilen kronoloji. Önce MİT'e yapılan ihbarın ardından yaşananlar hakkında bilinenleri, basında şimdiye kadar yazılanların doğrultusunda maddeler halinde sıralayalım. on dört kırk beş Binbaşı H A MİT'e giderek darbe ihbarında bulunuyor. on altı ihbar MİT Müsteşarı Hakan Fidan'a ulaştırılıyor. on altı yirmi bir Hakan Fidan Genelkurmay ikinci Başkanı'nı ihbardan telefonla haberdar ediyor. on altı otuz Hakan Fidan Genelkurmay Başkanı'yla yine telefonla ihbarı görüşüyor. on sekiz Hakan Fidan Genelkurmay'a giderek Orgeneral Hulusi Akar'la bir araya geliyor. on sekiz otuz Genelkurmay uçaklara, helikopterlere ve zırhlı birliklere uçuş ve harekat yasağı getiriyor. Şimdiye kadar yazılanlar ve anlatılanlar böyle ama Ankara'daki üst düzey yetkililerin Genelkurmay Başkanı'na dayandırarak söyledikleri oldukça farklı. on beş Temmuz günü saat on dört kırk beşte MİT'e giden binbaşı A H darbe değil, MİT'i helikopterlerle basıp Hakan Fidan'ı alacaklar ihbarında bulunuyor. İhbardan haberdar edilen Müsteşar Hakan Fidan, o gün daha sonra gittiği Genelkurmay'da ihbarı yorumlarken bunun büyük resmin küçük parçası olabileceği, yapılacağı söylenen baskının gerisinde başka bir teşebbüsün bulunabileceği ihtimalini hatırlatıyor. Uçuş ve zırhlı birliklere hareket yasağı emri de Fidan'ın bu uyarısı üzerine veriliyor. Ve meselenin aslı, Ankara'daki sözünü ettiğim çevrelerde Genelkurmay Başkanı'nın Fidan'dan aldığı ihbarın darbe girişimi değil, MİT'in helikopterle basılıp müsteşarın götürülmesinden ibaret olduğunu ama Fidan'ın bu arada büyük ve küçük resim uyarısını da yaptığını söylediğini anlatıyorlar. Bu bilgiyi veren çevreler devletin en üst makamlarının on beş Temmuz'daki ihbardan derhal haberdar edilememelerinin sebebinin sık sık asılsız darbe ihbarlarının gelmesi olduğunu söylüyor ve binbaşı A H'nin ihbarının isim verilen somut bir bilgi olması sebebiyle üzerinde durulduğunu, o gece askeri uçuşların durdurulup zırhlı araçlara hareket yasağı konmasının da ihbarın ciddiye alınmasından kaynaklandığını anlatıyorlar.
on beş Temmuz'daki girişim şimdi başka bir görünüm alıyor ve günlerdir darbe teşebbüsünden haberdar olunmasına rağmen gerekli tedbirler niçin alınmadı şeklindeki sorularda cevaplarını buluyor. Devlete gelen ihbar yahut bilgi darbeyle değil, MİT müsteşarıyla ilgili, yani o gece darbe yapılacağı yolunda bir ihbar alınmıyor. Sadece MİT'in basılıp müsteşarın götürüleceği söyleniyor. Genelkurmay bunun üzerine tedbir olarak uçaklara uçuş, zırhlılara da hareket yasağı getiriyor ama bir darbe ihbarı bulunmadığı için genel bir tedbir alınmıyor ve Cumhurbaşkanı da durumdan bu ilk aşamada haberdar edilmiyor. on beş Temmuz'daki teşebbüsün niçin zamanında önlenemediği tartışmaları bu bilginin ışığı altında artık herhalde daha gerçekçi bir mecraya girecektir. Murat Bardakçı, Habertürk.